Survivor 2025'e gelirken açıkçası hızlı bir süreç oldu. Survivor çocukluğumdan itibaren sevdiğim, var olmak istediğim bir programdı. Bu süreç benim için gerçekleşme anı birazcık hızlı gelişti. Hızlı geliştiği için de açıkçası çok fazla çalışma imkanım olmadı. Ama bu heyecan gerçekten içimi kavurduğu için hazır olmasam bile var olmak istedim, katılmak istedim. Bundan dolayı asla pişman değilim. Sadece bundan sonrasında daha güçlü bir halimle tekrardan burada olmak istiyorum. Survivor açıkçası sürprizlerle dolu bir yer. Dışarıdan bakıldığı zaman kolay. Herkesin ekran başında yapabilirim, nasıl atamıyorsun, işte nasıl ona cevap veremiyorsun diye düşündüğü bir yer. Ama kendi içerisinde farklı farklı kaosların olduğu, gerginliklerin olduğu, anlaşamadığın insanlarla zorunlu iletişim halinde kaldığın ve oyunlarının gerçekten zor olduğu, kendi içinde hazırlanılması gereken başlı başına bir branş, bir platform, bir hayat olduğunu düşünüyorum. O yüzden beklediğimden çok daha zor gerçekten Survivor'da var olmak. Bu beni kendi içimde daha Survivor'da yarışmacı bir hale de getirecekti bu düellodan çıkabilseydim. Düellodan çıkamadığım noktada bunun eksilerini görmüş oldum. Ama bu bir tecrübe. Burada geçirdiğim her şeyden çok mutluyum. Gerçekten dışarıdan göründüğü gibi bir yer değil, kendi içerisinde de yaşamadan asla anlaşılamayacak bir yer. Performansım olarak kesinlikle kendimi iyi ifade edebildiğimi düşünmüyorum. Çünkü ben işimde başarılı bir sporcuyum. Ama şimdi 30 yaşındayım, 25 yıldır antrenman yapıyorum. Bu 25 yıllık antrenmanımın minimum 20 yılı günde 2 antrenman yaparak geçti. Ama son bir yılımda yaptığım antrenman sayısı totalinde maksimum 10. Öyle olduğu için kendi yani parkurumda bile bazılarının kimseden açıkçası geride gelmediğim halde bile bu benim %50'm bile değil. Atışlara gelinirse hiç tecrübe edemedim. Karşımdaki işte Batuhan gibi, Adem gibi tecrübeli, şampiyonluk final yaşamış insanlar 2000 tane oyunları var neredeyse. 1500 tane oyunları var. Burada 15 tane oyuna çıkıp açıkçası elendiğim bir durum yaşadık. Birazcık da düellonun da azizliğine gelerek elimizin ısınmadan, daha burada pişmeden elendiğimiz bir durum oldu. O yüzden daha açılamadan elendiğim için kendimi iyi ifade edebildiğimi performans olarak düşünmüyorum. Ama ada hayatı olarak kendimi iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Çünkü insanların beni yanlış tanıdığı bir ortam vardı. İnsanların beni yanlış durumdan da dolayı tanıdığı bir ortam vardı. Ve gerçek halimi burada açıkçası gösterebildiğimi, kavgacı biri olmadığımı, insanlarla doğru iletişim, doğru laflarla doğru iletişim kurabilen biri olduğumu gösterdiğimi düşünüyorum.
Survivor'da açıkçası beni en çok zorlayan şey var olmak istemediğim insanlarla aynı ortamda var olma zorunluluğu. Yani yüzüne bakıp yalan söyleyen veya arkandan konuştuğunu bildiğin insanlarla tekrardan aynı bir metre yakınlıkta uyumak veya aynı sofrada yemek yemek açıkçası zor bir durum. Mesela en basitinden daha elenmeden adımın yazıldığı akşam bile Doğuş benim arkadaşım ve benden habersiz bir şekilde insanlara gidip kimi yazacaksınız diye sormuş. Ve sorduğu noktada benim ismimi yazacağını söyleyen insanlara da Kaan'ın ismini yazmayın veya fikrini değiştirmek için herhangi bir şey söylememiş. Ama Dilşah bunu ve özellikle Dilşah'a sorduğu yerde herkes de vardı. Bir tek ona ben de şahit oldum. Dilşah bunu Ayşe'ye gidip Doğuş bana işte Kaan'ı yazmayın, böyle böyle falan filan gibi bir şey olarak aksetmiş. Aksettiği noktada da bir anda hiçbir şey yokken bir anda adayı herkesi toplayıp işte Doğuş böyle böyle yapmış, Kaan için insanların oylarını değiştirmeye çalışıyor gibi bir algı yarattı. Şimdi biz ağzı açıkçası laf da yapan, iletişim kurabilen, sorunlara karşı kavga etmeden kendini ifade edebilen kişiler olarak bunların olmadığını, bu algıya izin vermeyerek bunu üzerimizden attık. Ama başka bir insana da aynısı yapılıyor. Mesela atıyorum Ayşe, Tuğba'ya da bunu başka bir örnekte yapabiliyor ve kızlar sinirlendikleri noktalarda birazcık daha agresif cevaplar vererek kendilerini ifade etmekten birazcık daha uzaklaşabiliyorlar. Uzaklaşıldığı noktada da şu oluyor, gerçekten yapmış gibi bir algı yaratılıyor. Bu tecrübeli yarışmacılar işte bunu çok fazla yaptıkları yerde de gerçekten birazcık ikiyüzlülük ve samimiyetsizlik oluyor. Karşı takımda kırgın olduğum kimse yok. Hatta bana kırgın olmuş olan insanlar da olabilir. Oyuna veda ederken de onlardan kırgın olan biri varsa özrümü diledim. Bu kimseye kişisel olarak bir şey yaptığımdan değil ama oyun alanlarında bağırma çağırmadan dolayı bir şey olmuş olabilir. Kendi takımım içerisinde kırgın olduğum Dilşah'a kırgınım. Çünkü Dilşah'la hiçbir problemimiz yokken benimle ilgili olmayan şeyleri başkalarına anlattığı durumlar var. Onun dışında Melih'e aram hiçbir zaman iyi olmadı. Elenmekle alakası yok. Elenmek için zaten onun hak ettiğini defalarca kez söyledim. Sadece kırgınlıktan ziyade Melih'le hiçbir zaman iletişimimiz iyi olmadı. Çünkü gözüktüğü gibi bir insan olduğunu düşünmüyorum. En basitinden dün akşam bile Biz ödül oyunundan oynamadık çünkü düellomuz olduğu için ve takımımız ödül oyununda makarna ödülünü kazandı. Makarna ödülünde insanların olduğu yerde ben oynamadım, makarnayı hak etmiyorum diyerek yemeğini paylaştı. Ama daha sonrasında oradan masadan kalktığımız, uzaklaştığımız yerde makarnanız var mı diye onun peşinde koşan bir insan. O yüzden ilk günden itibaren bunları gördüğüm yerde samimiyetine hiçbir zaman inanmadım ve bana göre yakınımda olmasını istemeyeceğim bir karakter. O yüzden de kırgın değilim, kızgın da değilim, iletişim kurmayacağım bir insan. Düello'dan çıkacağımı düşünüyordum. Doğuş'ta oynadığım mücadelede olmasa da final mücadelesinde oradan çıkacağımı düşünüyordum. Final mücadelesinde odağım da aslında gayet iyiydi. Sadece ikinci ya da üçüncü oyundan sonra mide rahatsızlığım belki de oradaki stresin artmasıyla birlikte birazcık nüksetti. Yine de rakiplerimi tebrik ediyorum. Çünkü benden daha iyi atış yaptılar. Daha iyi performans gösterdiler. Adaya veda etmesi gereken kişi bendim.
Veda eden isim Kaan oluyor.
Veda eden isim ben oldum. Ama bu beni daha hırslı bir hale getirdi diyebilirim. Bir sonrakinde kesinlikle böyle olmayacak. Elenmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. Özellikle çıkan adaylar içerisinde seçilen yarış, yani seçilen atılan oyunlar içerisinde halkada özellikle benden daha iyi performans gösterdi. Eğer stick seçseydi veya torba seçseydi bu hak etme durumları değişebilirdi. Ama halka birazcık daha zayıf olduğum bir oyun oldu Melih'e karşı ve kazandım. Açıkçası stick seçmesini isterdim çünkü ondan önde gelip daha doğru atışlar yapabileceğimi düşünüyordum. Ama Survivor sadece kişi bazlı bir yer değil. Yani oyunlar da kime göre oynadığına göre değil, kimle hangi oyunu oynadığına göre değişkenlikler gösteriyor. Seçilen oyunlarda seçilen kişilere karşı elenmeyi hak eden isim o gece bendim. Oyunlar farklı olsaydı, kişiler farklı olsaydı sonuçlar da farklı olabilir tabii ki de. Benim adaya veda etme noktamdan ziyade veda etmeden önce aslında takım içerisinde uyandırdığım bazı şeyler olmuştu. Çünkü bizim takımımıza dahil olan All Star yarışmacıları kendi içerilerinde buldukları birazcık boşluğu kullanarak takımdaki algıları ve yönetimleri birazcık değiştirmişlerdi. Biz tecrübesizliğimizden bunları ancak elenme haftasında görebildik açıkçası. Bu uyanışı gitmeden önce sağladığımızı düşünüyorum. Sağladığımız noktada da ada içerisindeki dengelerin değişebileceğini düşünüyorum.
Ama bunun içinde olması gereken şey takımdaki performansların da kişilerin artmasıyla alakalı. Yani atıyorum Doğuş'un, Sevgi'nin, Tuğba'nın, Dilşah'ın vesaire performanslar arttığı yerde konuşmalar da kesinlikle artacaktır. Ama performanslar artmazsa dengeler aynı şekilde ilerleyecektir. Mesela Batuhan'da kesinlikle öyle bir şey yoktu. Batuhan bana göre gayet ılımlı. Hatta şu an Survivor'ı başlangıcında kimsenin açıkçası ona da dokunamayacağını düelloda da veya ada hayatında düşündüğü için zaten o işlere çok fazla girmeyi düşünmeyen bir arkadaşım. Sevdiğim de biri. Ama Ayşe ve Yusuf'ta tam olarak öyle ilerlemiyor olaylar. Herkesin gördüğü noktalarda konuşulanlarla daha yalnız yerde konuşulan durumlar arasında açıkçası çok fazla farklılıklar var. Herkesin gördüğü noktalarda duymadıkları şeyleri bile duymuş gibi algılar yaratılıp iyi kullanabiliyorlar bunları. Ama daha yalnız kalınan kısımlarda ben yanlış anlamışım, öyle bir şey yok, özür dilerim gibi konuşmalar yapıp hiç bunu yaşanmamış gibi üzerlerine atabiliyorlar. Ve iyi yarışmacılar da oldukları için onlardan etkilenen insanlar da var, Dilşah gibi. Başka yerlerden duyduğu şeyleri tam olarak ne duyduğunu anlamadan onlara iletip onlara o algıyı yapma şansını tanıyorlar. Birazcık da açıkçası Survivor'da iyi kötü insan ayrımı diye bir şey normal hayata göre birazcık daha az. Tecrübeli yarışmacı ve tecrübesiz yarışmacı diye bir şey var bana göre. Bu yaptıkları algıları gündelik hayatlarında yapmayabilirler. Çok daha iyi insan da olabilirler. Ama Survivor hayatı içerisinde bunları çok fazla yapan, Survivor'daki iletişim için çok da iyi olmayan insanlar diyebilirim. Survivor final dörtlüsünde bir numaraya yazacağım isim bana göre kesinlikle Batuhan Karacakaya. 2 numara daha önce şampiyonluk yaşamış bir isim Adem Kılıççı olacaktır. 3 numaraya Yusuf Yıldız'ı yazıyorum. 4 numaraya da yine tecrübesine dayanarak Sema Aydemir yazıyorum. Survivor gerçekten benim hayatıma kısa bir süreç bile olsa çok fazla şey kattı. Zorluklar kattı, zorluklarla başa çıkma noktasında bir şeyler kattı. Güzel insanlar tanıdım. Bu sadece yarışmacı olarak değil, tüm Acun Medya ekibi olarak çok güzel insanlar tanıdım. Burada olduğum, burada vakit geçirdiğim süreçten çok mutluyum. Bu süreç olumlu ilerlemediği halde bile çok mutluyum. Olumlu ilerleyeceği günler gelirse daha da mutlu olacağım. Buranın bir parçası olduğum için buraya en ufak bir renk katabildiysem ne mutlu bana.